Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü video konumuz çift açılım pencere sökme. Pencereden kasıt kanat diyoruz arkadaşlar biz buna. Yani komplesi penceredir. Sadece bu açılan kısım kanattır. Kapı için de aynı şeyler geçerli çift açılımda. Peki bunu hangi koşullarda sökmemiz gerekiyor? Şimdi örnek veriyorum. Sadece şu alt pencerenin şeyi kırıldı. Çift açılımın. Şöyle çıkartayım. Bunlar döküm arkadaşlar. Zamanla kırılabiliyor. Sadece bu kırıldı ve bunu değiştirmeniz gerekiyor. Bunu değiştirmeniz için de çift açılımı pencerenizi sökmeniz gerekiyor. Şimdi bu normal pencere gibi değil. Bunu sökme işlemini göstereceğim. Şimdi bunun için şu şekilde düz tornavida olması gerekiyor. Şöyle yaklaş abi. Şöyle kapaklar var arkadaşlar. Bunlar plastik kapak. Şu şekilde. Önce şu kapağı çıkartıyorum. Sıkışmış. En son alırız onu. Burada iki tane plastik kapak var. Bir tanesini söktüm. Bakın şurada şey var, pim var. Bu pimi çıkartacağız. O pimi çıkartmak için bize ne lazım? İnce uçlu yıldız tornavida varsa daha iyi olur. Şu şekilde. Pencerenizi bu arada kapatın arkadaşlar ve kilitli konuma getirin. Ki açık konuma getirirseniz siz o pimi çıkarttığınız anda üzerinize devrilebilir. Devrilmemesi için şu şekilde kilitli moda getiriyoruz. Ondan sonra aynı işlemi yapıyorum. Bakın şu şekilde. Şöyle vuruyorum. Bakın pim çıkıyor yukarıdan, göster Semih. Belli bir seviyeye geldikten sonra penseyle şu şekilde yukarıya doğru çekip alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle çıktı. Sadece bu pim tutuyor üstte. Plastik aksesuarları çıkarttıktan sonra pimimizi söktük. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Normal açılıma getiriyoruz. Üstten değil. Yani şu şekilde çift açılıma değil arkadaşlar. Normal açılıma getiriyoruz penceremizi. Şöyle çekiyorum. Şöyle kaldırıp kenara koyabilirsiniz. Bakın şu şekilde çıkarttık. Şimdi sadece bu alt menteşe kırıldı. Sadece bunun için değil. Yani herhangi bir sebepten sökülmesi gerekiyorsa sökülme işlemi bu şekilde. Örnek veriyorum, sadece şu pencerenin menteşe kısmı kırıldı. Genelde bunlar kırılıyor. Diğer videolarda da bahsettim. Art niyetli ustaya denk gelirseniz sistemin komple değişmesi gerekiyor diye size bilgi verir. Sadece bu alt menteşe diyelim ki kırıldı, değiştirmeniz gerekiyor. Hemen şu şekilde gel abi böyle. Şurayı göster abi, yazıyı göster. Bakın arkadaşlar, markasına bakacaksınız. Örnek veriyorum. Bunun markası ne? Gevis. Gevis ise Gevis olarak arayacaksınız. Yani plastik pencere aksesuarı satan firmalardan temin edebilirsiniz. Warne ise Warne. Aynı şekilde marka yazar. Endov ise Endov. Yani sadece şu alt parçayı alacaksınız. Menteşeyi alacaksınız. Menteşe satılıyor. Yani şu anda hatırladığım kadarıyla şunun fiyatı da 15-20 lira civarında. Yani dediğim gibi art niyetli bir ustaya denk gelirsiniz. Sistem komple değişecekler. Size artık 300 lira mı der, 400 lira mı der, onu ben bilemem.
Genelde şu alt parçaya pek fazla bir şey olmaz. Kolay kolay kırılmaz. Burası çünkü metaldir. Diğer kısım. Yani çift açılımlarda olabilecek sorunları söylüyorum arkadaşlar. Şu alt menteşe kırılabilir. En çok şikayet alınan. İkincisi göbek kısmı kırılabilir. Sadece şu ispanyolet değişebilir. Yani bu bağlantıdan şu bağlantıya olan aradaki mesafe olan parçayı ispanyolet diyoruz. Göbeği kırıldığı zaman sadece ispanyoleti değişebilir. Dediğim gibi markaya göre arayabilirsiniz. Peki. Aynı şekilde söktünüz, geri taktınız. Peki yerine nasıl oturtturacağız? Şimdi arkadaşlar kapıysa bu işlemi iki kişi yapın. Pencere küçükse tek kişi de yapabilirsiniz. Artık o size kalmış. Biz alışık olduğumuz için tek kişi yapacağız. Şimdi pencereyi kaldırdın ama şimdi pimi böyle unuttuysan sen bu pencereyi kaldırdığın zaman bu şekilde oturtturamazsın. Pencereyi kaldırmadan önce şu pimi ayarlayın. Şu şekilde bırakın. Daha sonra penceremi kaldırıyorum. Şöyle altını göster Semih. Buradaki yuvaya geçecek arkadaşlar. Kanala geçecek o pim. Şu şekilde oturtturdum. Daha sonra üstü göster. Bakın üstü de şu şekilde. Şöyle elinizle hafiften ittirin. Yuvaya oturtturun. Pimini takmadan pencereyi aynı şekilde kapatın. Kilitli moda getirin ki pencere düşmesin. Şu anda düşmez. Kilitli modda kilitledim ben bunu. Kapı için de aynısı geçerli. Şimdi pimini takacağız. Yaklaş abi. Arkadaşlar bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor, ne kadar görünüyor. Bir tarafı şöyle yassıdır. Bakın burası yassıdır. Diğer yerler normal ovaldir. Bir tarafı yassıdır. Aynı şekilde burada da şöyle alttan göster Semih istersen. Tam göründüğü kadar. Burada da aynı şekilde bir tarafı yassıdır. Diğer tarafı tamamen ovaldir. Şimdi şu şekilde yassı kısmını aynı şekilde karşıdan denk gelecek şekilde şöyle ittiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde çakmaya çalışmayın. Şöyle çekiçle şunu iyice oturtturun. Ondan sonra pime vurun. Bu şekilde yeterli. Şimdi pimini taktık. Aynı şekilde gel abi böyle. Pencerem bu şekilde olmaz. Yani şu plastik kapağını takacağız ya. Çünkü görüntü olarak kötü görünür. Kapağı geri takalım. Şu şekilde penceremi üstten açıyorum. Açtıktan sonra kapağını oturtturuyorum. Şu şekilde tık diye yerine oturuyor zaten. Bakın şu şekilde oturtturduk yerine. Aynı şekilde altı da ya bu şekilde görünmesin. Yani bir zararı var mı? Yok arkadaşlar. Sadece görüntü olarak. Hani takmak zorunda mısınız? Değilsiniz. Şu şekilde takıyorsunuz. Aynı şekilde yerine oturtturdunuz. Normal pencerenizi kontrol edersiniz. Açıp kapanmasında kapıda da aynı şekilde kontrol edersiniz. Çarpan bir yer varsa bir önceki videomuzda ayarla ilgili bilgiler verdik. O videoyu izleyerek ayarlarını yapabilirsiniz. Bu arada bu pencereye şöyle soru da geliyor. Yorumlara yazılıyor. Bu normal bir pencereydi arkadaşlar. Normal derken normal açılırdı. Biz bunu çift açılıma çevirdik. Peki çift açılıma çevrildiği zaman Fabrikasyon, yani fabrikanın ilk sıfırdan çift açılım yaptığı gibi olmuyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim bilmeyenler için. Gel abi böyle. Şimdi şu arkadaşlar şu kasanın buradan buraya ölçüsü çift açılım değilse kanat ona göre kesiliyor. Eğer çift açılım olacaksa fabrikasyon yapılanlardan bahsediyorum. Kanadı biraz daha normal kanattan biraz daha kısa kesiliyor ki sistem sorunsuz bir şekilde çalışsın diye. Yani sonradan yapılan pencerelerde montajı biraz daha zor. Yani çok hassas kalıpları var. Kalıplarıyla yapıyoruz biz ama bazen kalıpların bile kalıpla yaptığımız halde bile ayar şaşabiliyor. Peki diyelim ki sonradan yapıldı. Gel abi böyle. Bakın burada normal menteşe vida izleri kalıyor arkadaşlar. Tek farkı o. Aşağıya da göster. Aynı şekilde aşağıda da kalıyor. Bunları çekomastik yardımıyla biz kapatıyoruz. Kapanıyor yani. Yani orijinali gibi olmuyor arkadaşlar. Yani neticede gene de olsa ne olursa olsun kirli kalıyor. Yani sonradan döndü belli oluyor. Ha, çok önemli değil. Sonuçta üstüne perde geliyor. Problem olmaz diye düşünüyorum. Çift açılım pencere ve kapınızı bu şekilde sökebilirsiniz. Söktükten sonra aynı şekilde takılma şeklinde gösterdik. Bu tarzda bilgilendirici videolar atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi takipte kalmaya devam edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.